Sevgilim gel gidek, güzelim gel gidek, özelim gel gidek, beraber gel gidek. Sevdalım gel gidek, güzelim gel gidek, özelim gel gidek, buradan uzağa, buradan uzağa. Sevgilim gel gidek, beraber gezelim, beraber tozalım, beraber yatalım, beraber kalkalım, beraber olalım, sevdiğim olalım, beraber gezelim beraber tozalım, beraber olalım, sevdalım olalım, beraber yatalım, beraber kalkalım, beraber olalım, güzelim olalım, beraber gezelim, beraber tozalım, beraber olalım, sevgilim olalım, beraber yatalım. Beraber kalkalım, beraber olalım, güzelim olalım, güzelim olalım. Özelim olalım, her şeyim olalım, beraber olalım.